İbrahim abi. İçerim.
Yanaşamayız ki poşet olacak.
Tamam gidiyor abi, kendi gidiyor. Bak.
Bizimkinin koku, elimizin kokusu sinerse şunun dediği doğru, annesi şey yapmıyor.
Öyle mi? Evet, kuş yavrusu şeyden düşmüş. Evet, saksağanların. Heh, tamam, orada dursun. Ne oldu, sen uçamadın mı ya? Niye uçtun? Neyse, dokunmayalım, orada dursun.
Yuvasından düşmüştür. Heh, tamam.
Yok ya, ben ona yardım etmeyeyim.
Aleykümselam. Bence yakalayabilirsen iyi. Bu yanı sıkıştır bu yanı.
Gel gel, gitme, gel. Yardım edeceğim sana, gel. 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 Ama.
<laughs> Dur.
Gitme.
Yukarıya koy, yukarıya. Çatının üstüne. Hah, bence iyi oldu. Mantıklı vallahi Çok iyi.
<laughs>
Vallahi nasıl ısırıyor lan?
Hah, geldiler bak, ikisi de orada.
Gördüler mi? Tamam.
Ha, ikisi de orada bak da.
Orada alırlar, mantıklı düşünüyor.
Dur bakalım alacaklar. Hadi gelin aşağıda.
Ha, orada orada. Tamam.
Görünüyor mu oradan İbrahim?
Gözüküyor, gözüküyor. Tamam, bence çok mantıklı düşünüyorum. Vallahi Allah razı olsun.
Ha, orada evet.
Oradan alırlar onu artık.
Aşağı bir daha düşmezse. <laughs>
Eğer düşmezse ha, o yana gitti.